Merhaba, bugünkü konumuz el egzamaları. Çok sık gördüğümüz, çok yaygın bir problem. Bu nedenle bunları konuşmak istedim sizlerle. El egzamaları neden olur? Belirtileri nelerdir? Önlem olarak neler yapabiliriz? Tedavi seçeneklerimiz nedir ve ne kadar başarılı olabiliriz? Evet, el egzamaları ne yazık ki oldukça sık görülen bir problem. Eğer yeterli önlem alınmaz, tedavi yapılmazsa da uzun süreçli olabiliyor. Bu nedenle e, bu konuya aslında özen gösterip bir takım şeylere dikkat etmeliyiz. E, el egzamaları tablo olarak baktığımız zaman elde kuruluk, kızarıklık, sulantı, kabuklanma, soyulma, çatlamalarla giden bir tablo. E, erken dönemde belirtiler daha yumuşakken eğer süreç uzarsa ve yeterli önlemler alınmazsa tabii ki sorunlar biraz daha fazlalaşıyor doğal olarak. Biz el egzamalarını neye bağlı görüyoruz? E, duyarlı kişilerde, yatkın kişilerde bir takım alerjenlere, bir takım kimyasallara, bir takım tahriş edici maddelere bağlı biz bu tabloyu görebiliyoruz. Baktığımız zaman en çok kimleri etkiliyor? Ee, ev hanımları özellikle bu problemden çok şikayet ederler. Evde deterjanları, işte bulaşık yıkarken deterjanlara temas ederler, evi temizlerken e, kimyasallara temas ederler. Özellikle çok titiz hanımlarda, böyle eli su, sudan sabundan çıkmayan hanımlarda bu problem çok fazla görülen bir sorundur. Ayrıca bazı meslek gruplarında sıkça görülebiliyor. Ne, kimlerde? İşte kuaförlerde mesela çok fazla kimyasala temas ediyorlar. Temizlik çalışanları, işte mutfak çalışanları, inşaatta çalışan kişilerde yine bir takım inşaat malzemeleriyle temas etmelerine bağlı olarak görülebiliyor. Bahçe ile ilgilenen kişilerde, yine sağlık çalışanları, laboratuvar çalışanları sıkça bu tarz problemi yaşayan meslek grupları. Yine bazı hobiler gereği kimyasallara çok temas eden kişilerde de bunlar yaşanabilen problemler. Eğer böyle bir sorun yaşıyorsak ne yapacağız? Öncelikle böyle bir problemin yönetimi konusunda, desteği konusunda bir dermatoloji uzmanına başvurmamız gerekiyor. Doktorumuz bize bir takım tavsiyelerde, bir takım önerilerde bulunacaktır. Hastalığımızın, problemimizin şiddetine göre e, tıbbi tedaviyi planlayacaktır. Bu nedenle tedavinin doktor kontrolünde olması çok önemlidir. Bu konuda size düşen de çok fazla görev var. Bir kere problemin gözlemlemelisiniz. Yani hangi temastan sonra, neye temastan sonra bu probleminiz başladı, şiddetlendi, neler bunun şiddetini arttırıyor? Sizin gözleminiz çok önemli. Ayrıca sizin günlük korumanız ve cilt bakımını doğru yapmanız çok faydalı. Örneğin ellerimizi sabunlarken bile e, özel sabunlar kullanmalıyız. Yani pH'i cildimize uygun, e, renksiz, kokusuz e, sabunlar kullanmalıyız. Ellerimizi ılık suyla yıkamalıyız. Her sabunladıktan sonra mutlaka nemlendirici kullanmalıyız. Çantamızda bile e, nemlendirici bulundurmalıyız ki gün içinde sık sık e, unutmadan tekrarlayabilelim. E, nemlendiricilerimiz mümkün olduğunca yoğun yapıda olmalı. E, yine e, kimyasallara temas etmekten uzak durmalıyız. Tahriş edici maddelerden kesinlikle ellerimizi korumalıyız. E, eğer mecbur kalırsak yine de böyle kimyasala temas etmemiz gerekiyorsa da kullanacağımız özel egzama eldivenleri olmalı. Bu eldivenlerin içi pamukludur, cildinize zarar vermez. Bunlarla e, işimizi bitirdikten sonra, işimizi yaptıktan sonra bunları da çıkarıp yıkayıp temiz kullanabiliriz. E, bu tarz eldivenlerin çok fazla faydasını görebilirsiniz koruma anlamında. Cildin bariyerini kuvvetlendirmek, cildin e, kimyasalların ve e, alerjenlerin olumsuz etkilerinden önemli ölçüde sizi koruyacaktır. Bu nedenle deri bakımı, e, deri sağlığı bizim için çok önemlidir. El egzamaları ile ilgili sizinle paylaşmak istediğim bilgiler bu kadar. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Sorular varsa lütfen videonun altına sorularınızı bırakın. Sevgiyle kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.